Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın rahmet olması demek tevhidle gönderilince karanlık içinde olan insanları aydınlığa çıkartması demektir. Allah peygamber rahmet olunca insanları şirkten alıkoydu ve tevhide davet etti. Karanlıklardan aydınlıklara çıkarttı. Masiyetlerden doğru yollara iletti. Kötü, iğrenç ahlaki yapılarından doğru ve düzenli, üstün bir ahlak özelliklerine davet etti. İnsanlar putlara taparken Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gelince putlardan uzaklaştı. Dikkat edin, yani Allah'ın bir hidayeti ve lütfu olmasaydı, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın da daveti ve çağrısı olmasaydı bizim halimiz nice olurdu? Değil mi? Eğer Allah bize hidayeti göstermeseydi, eğer Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hidayetin yollarını bize beyan etmeseydi, model olmasaydı bizim salt, yalın aklımız doğruya erebilir miydi? Eremezdi. Biraz sonra değineceğiz. Yani bazı insanlar yalın bir aklın, salt bir aklın peygamberler gelmese de doğruya ileteceğine inanır. Akıl der doğruya iletir, hidayete iletir, sırat-ı mustakime ulaştırır. Eğer aklın böyle bir rolü olsaydı bugünün ateistleri, laikleri, liberalleri veya komünistleri ve dinsizleri çoktan Allah'ın yolunu bulurlardı. Eğer Allah vahiy indirmeyecek, peygamber göndermeyecek, kitap indirmeyecek ve akıl da doğruyu bulacak olsaydı bu çoktan gerçekleşirdi. Zaten bu zındık ve saptırıcı filozofların, felsefecilerin, kelamcıların bir düşüncesidir. Ve bu düşünce geçmişte yaşadığı gibi günümüzde de hala yaşatılmaya çalışılmaktadır. Örneğin Hüseyin Atay bin dokuz yüz ellili yıllarda yazdığı makalelerle altmışlı yıllarda, yetmişli, seksenli yıllarda hala bugün yaşıyor, doksan yaşında Kur'an araştırmaları adı altında yedi tane ciltli bir kitaplar çıkartmıştır. Aklın tek ölçü olduğuna inanan bir insandır. Okursun diyor, Kur'an'daki ayetleri aklına uygun ne geliyorsa doğrularsın. Ne hadis zikrederseniz zikredin, hangi hadisten, sünnetten bahsederseniz bahsedin, reddediyor. Ve bu insanlar ilahiyatların kurulduğu dönemlerde Müslümanları laikleştirmek amacıyla devletin kontrolü altında yetiştirilmiş ilahiyatçılardır. Bunların hedefleri bellidir. Ümmetin Kur'an ve sünnet bağını kesmek ve selefle olan bağlarını kaldırmaktır. Aklı tek ölçek görmektir. Ulmaniyun dediğimiz laiklerle bu akılcı zihniyetlerin arasında ne fark vardır?
İnanın birçok laikler de Kur'an'a iman ediyor ama hükme geldikleri zaman doğrulamıyorlar. İdari makamlara geldikleri zaman doğrulamıyorlar. Bu adam da öyledir, tüm konuşmalarını ve eserlerini incelediğiniz zaman görürsünüz. Dinin hükmiyetini, dinin idari makamda olmasına karşı olan bir zihniyet. Zaten buradaki sözü çarpıcıdır. Laik bir zihniyet ancak İslam'ı da bırakamamış akılcı bir mantıkla kardeşlerim. Bakın Kur'an ve sünnetin birçok alanlarına müdahale ediyorlar. Yani burada şu konuya değinmek istedik. Kardeşlerim, açık bir şekilde yalın salt akıl bizi hakka iletmeyecektir. Eğer iletmiş olsaydı akıl üstünlüğü, zeka üstünlüğü öne çıkan Sevan Nişanyan adında Ermeni asıllı ateist bir adam, gece gündüz hakikati aradığını iddia eden bu adam çoktan Rabbinin yolunu bulurdu. Çoktan hidayete ererdi. Çoktan sırat-ı müstakime ulaşırdı. Ama içgüdülerinin kendisini Allah'ın olmadığına ilettiğini söylüyor. İçgüdüleri dediği, aklı dediği o varlık, o kabusu, o illeti kendisini Allah'ı inkar etmeye sevk ediyor. Allah diyor, Tanrı mı diyor, var mı diyor, tek Tanrı mı, çok Tanrılı dinler mi, hepsi fasafiso diyor. Din yoktur, iman yoktur, İslam yoktur, Allah yoktur diyor. Yani demek ki akıl doğruya ileten bir araç, alet değildir kardeşlerim. Bu insanın kurmuş olduğu dünyada içki var, şarap var, zina var, haram var, nefret suçları var, eşini dövme var, kavga var, meydan okuma var, İslam'ı eleştirme var, Müslümanların değer yargılarını küçümseme var. Ben sormak istiyorum. Aklı putlaştırmış bu zihniyetlere. Neden bunların akılları kendilerini Allah'a iletmiyor? Neden peygamberin yoluna iletmiyor? Neden İslam'ın güzel yollarına iletmiyor? Demek ki akıl mücerret anlamda hakka iletmiyor, doğruya çağırmıyor kardeşlerim. Sen aklı sınırsız bir özgürlükle donatırsan vahyi iptal ediyorsun, nakli terk ediyorsun. Doğru değil mi? Sen aklı yücelt, karşısında nakli ne yapıyorsun? İptal ediyorsun. Nakle yani ayet hadise delil olarak bakmıyorsun. Dolayısıyla değerli kardeşlerim bakın Allah'ın şeriatından hareketle aklın ne kadar insanlara zarar verdiği konusuna değinmiş olduk.